Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ölü Raylar'ın güncellemesine bakacağız ama bugün yanımda konuşmak istemiyor galiba. Ee, her neyse
Hasan var Hasan.
Hasan var tabii ki de. Hızlıca başlayalım.
Kim olacak başka? Başka arkadaşım yok zavallının.
<laughs> Neden, neden yüzüme çarpıyorsun bunu şimdi? Ayıptır. Ayıptır, günahtır. Öncelikle bir e, iki tane güncelleme
Aha. Aa, yanlışlıkla kabus alıyordum.
e, öncelikle iki tane pardon iki tane mod var. Onu başla, bahs- bahsedeceğiz. Attan başladın değil mi yoksa flex mi?
Sonra... Ha?
Hangisinden başladın ilk?
Horse horse.
Tamam. Öncelikle arkadaşlar atla başlıyoruz. Atla bitireceğiz galiba. Ben de hiç denemedim. Normalde zaten video da çekmeyecektim.
Bende bir şey var.
Norm dur bekle ben söyleyeyim.
Ama kovboy lazım ama bunlar da olmadığı için.
Ben benim konuşmam gerekiyor öncelikle, bekle.
Bu arada evet de sus be artık. Şimdi oyunda bunda bir değişiklik fark edeceğiz. Hızlı dönünce şey oluyor. Şey oluyor. Aa bak bak sana at var.
Sen bu atı sen at mısın sen?
Amına kodum. Alamıyorum. Ananı. Hadi gel gidiyoruz zaten.
Biz at. Oğlum atız mıyız? <laughs> Dur kanka bek.
Bu demek ki biz saldıramayacak.
Oğlum peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Atmayın atın.
Bekle.
He.
Ben, ben sana binebiliyor mu? Ben sana bine Ben sana binebiliyor mu?
Ne ben bunu bilmiyorum. Bak bir tane.
İlerle koçum.
Aa.
<laughs> Tamam sen bana bin. Sen bana bin. Sen bana bin. Sen bana bin. Dın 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 dın.
Dur çok dur ya. Şöyle gitsem binecektim.
Dın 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 dın.
Git.
Ne?
Yine de düşüyor. E bu demek ki bizi zombiler vuramıyor mu?
At savaşları.
Oğlum elindeki çok komik görünüyor.
Sende de. Kanka bak normalde biz animasyonunu vurmasını beklerdik de. Oğlum bu ne kanka? Kanka kılıcı böyle aşağı vurur gibi vuruyor.
Evet oğlum şey hani atız ya, atlar böyle hızlı dönünce şey oluyor ya. Mobi, mobi gibi bir şey oluyor şöyle hızlı dönünce.
Kanka bu oyun.
Hayır biz bir mob olarak sayıyoruz oyunda.
Kanka bu oyun çok saçma bu arada.
Şu anlık saçma.
Neden biliyor musun?
Oyunun tüm insanlar nerede dedi ya. Ben onu da biz insanız zannediyorum. İnşallah bize saldırmıyorlar.
Yok be, onlar bizden kardeşim ya.
Alınmıyor mu?
Onlar bizden, sen sıkıntı etme baboş.
Deneyen mi?
Deneme deneme. Lan şaka yaptım. <laughs> Dal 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 dal. Bir kişi alırız. Bir kişi alırız. Dal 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 alırız alırız alırız. Sıkıntı yok, alırız alırız. Hocam bu biraz kötü şeyler oldu.
Al.
Bu biraz kötü. Geliyor, kaç kaç baba kaç. Kaç baboş. Lan kaç kaç. Ben de dalıyorum hadi. Kaç, hepsi geliyor, kaç.
Oldu. Evet.
<laughs> Bu oyun sayılmaz.
Bir daha başlayalım.
Bu oyun sayılmaz. Bu oyun sayılmaz arkadaşlar. Biz o bir, bir tane bir tane otistik bir tane otistik arkadaşımız olduğu için bütün atları kendisine çek pardon bütün kovboyları kendisine çektiği için tabi ee, hepsini kendisine çektiği için öldük.
Başlayalım başlayalım. Şey. Ya bir git ya Allah'tan.
Peki bir şey.
Aa ilk başta para vardı. Ben onu da unuttum.
Oğlum aslında şey de yapabiliriz. Dur lan kanka, dur dur. Ben kanka sen bana sal parayı. Ben ne yapacağım?
İlk baştan silah da alabiliriz.
Kanka ne yapacağım buldum ben. Oğlum kanka zaten kömür falan bir okuma yaramayacağı için şey yapmayacağım. Oğlum aynı tekrar takıma tekrar oyna yapsana.
Yaptım.
Ha tamam. O zaman bekliyoruz süreyi. Ee, kanka ne yapacağım biliyor musun kanka? Saydam metal alacağım, tamam mı? İki tarafa da iki tarafımızı da koyacağız. Kurşun geçirmiyor ya, içinden geçeceğiz onların. Ama inşallah inşallah takılıyordur.
E o nasıl olacak?
İnşallah takılıyordur. Takılmıyorsa sıçtık yani, elimizde taşıyacağız. Önce bir tane alalım kanka.
Yok ki.
Nasıl yok? Para yok mu?
Hani ilk başta gelmiyor ya.
Yok lan ge- geliyor.
Şimdi, şimdi daha şimdi fark ettim. Biz adı zannediyormuşuz.
Kanka bu <laughs> yok, bu da olmaz. He.
Gel.
Kanka bize bir tane şey lazım. Bir şey lazım bize.
Lan sen siyahisin.
Sen de siyahisin.
Oh tamam.
<laughs> Oh tamam. Rahatlama hissi.
<laughs> İlk bir deneyelim, ne deneyeceğiz? İlk şunu bir alalım mı? Şey olsun diye.
Al al.
Zaten her türlü şey olur.
Ka ba- bana lazım. Ben ben alayım ben kendim. Dur. Takabiliyor mu ben sana şimdi? Dur bekle.
Dur bir çekil.
Tak tak ba
Dur bir dur. Olmuyor.
Teksini değiştir.
Olmuyor da böyle
Dingan guli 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 vachalingango.
Tamam mı?
Ha?
Alıyorum.
Hayır dur dur bekle.
Oğlum silah değil.
Ha, al al onu al onu al. Kö
Zaten hiçbir şey gerek olmayacak silahtan başka. Mob, moblar bize saldırabiliyormuş, o kötü.
Oğlum daha ne olsun yani?
Evet. Ben elim siyah at olarak gözüküyor. Ne güzel lan. Neyse.
Dın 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 dın.
Gazete.
Yo gerek yok ki. Kanka ben sırf bu dikenli çit için her şeyimi verdim. Mokoko. Dın. Bekliyorum seni.
Dur bakıyorum ki hala orada duruyor mu? Gel gel.
Duruyordur oğlum. Duruyordur ya. Ne?
Vallahi duruyor. <laughs> Gel bunu böyle taşıyacağız, tamam mı?
Taşyak kanka ben bence de.
Taşak.
He? Aklıma bir fikir geldi kanka. Aklıma bir fikir geldi.
Ne oldu?
Biz şimdi kanka bu hızımızla şey e, şeylerden daha hızlıyız ya, zombilerden.
Bir şey vereceğim. Gel gel.
Kanka biz kanka biz şimdi zo Heh geleyim.
Yanıma gel. Dur bir dur dur. Ya keşke de kalabilseydim kendim.
Kanka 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 kanka. Ne yapacağım biliyor musun kanka? Biz köylüler şey biz zombilerden hızlıyız değil mi? Ne yapacağım biliyor musun?
Evet.
Bir tane köyün evine gireceğiz tamam mı? Bunu koyacağız, bekleyeceğiz böyle. Geçemiyorlar ya.
Ne yapıyorsun? Değiliz.
He?
Hatta aynı hızda değiliz.
He. Yok oğlum öncekinden daha hızlıyız ama ya.
Hakikaten hızlı değiliz. Onu demek istiyorum.
He.
Aa direkt yazılı ev var.
Doktor muhtemelen. Kanka tahviller benim.
Evet.
Tahviller benim.
Al onu. Onu al arkamda. E artık tüm tahminler benim.
Ya oğlum tahviller benim ya. Sen aldın oğlum alacağını.
Tamam tamam.
Hayırdır Messi Messi.
Dur bir. Dur.
Bir şey diyeceğim. Bu arada kim bu evden tahvil çıkacağını söyledi ama? Kes sen bunları.
Harbi çıkmayacak. Güçlü değiliz değil mi? Oğlum daha az güçlüyüz. Bu ne?
Kanka şerif var.
Altı vuruşta gidiyor.
Şerif var. Şerif var. Şerif. Şerif zombi.
Sen, tamam da altı vuruşta gidiyor bu.
Eee.
Hiç yani. Oo, oo! Eğer artık kendi arkadaşım artık kendi arkadaşım oldu.
Kanka kanka benim olsun. Benim olsun. Kanka, video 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 video. Vi
Dur, dur.
<laughs>
Aa!
Bırak. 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 Sal sal. Sal. <laughs> Sal. Lan lütfen sür. Sür beni. Çıkartılabilir mi?
Dur dur. Dur dur. Oğlum aynı çıkmıştım.
Çıkar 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 çıkar. Dur çıkar.
Kaç çıkmıyor.
Tamam gel üstüme.
Binemiyorum da. Şimdi lan.
Ya değil mi bildin ya.
Terbi. Kanka sen şey yüzünden oldu. Hadi gel.
Gel.
Bir tane eğer yüzünden bu kadar da kavga çıkmasına gerek yok değil mi?
Kurtlar bizi yemeyecek, zombi var.
Oo kanka dur dur. Kurtlar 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 için kurtlar için. Al aynen aynen. Abi sen değilsin kurt. Abi sen o kurt değilsin. Sakin. Dur ye. Aa! Aha! Abi ye. Aa! Yemiyor bu. Yemiyor.
Abi vurmuyor ki sana, canım gitmiyor. Canım gitmiyor.
Emin misin?
Canım gitmedi ya daha demin. Senin canın var mı şu an?
<laughs> Çeyrek çeyrek.
Tamam daha hızlıyız, boş ver.
Lingan guli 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 vaçaling. Lan kurtlar.
Ha.
Aa! Kanka bir şey diyeceğim ama çok alakasız ya. Ha bir tane zombim bile mi yok? Ha kurtlar sana doğru koşuyor ama canı bir.
Ben öleceğim ki her türlü.
Kanka arkadaşlar oyun çok saçma gördüğünüz gibi. Dünyada bir çete beşli.
Yaptım ya.
Euro yirmi lira geçti.
Şöyle sıfır.
Eh eh Kayseri. Eh eh Kayseri. Kanka bana bak ya. Oha uçuyorum. Müptezellerdeyim. Hayırdır oğlum.
Oğlum
Kanka kurtları bana kurt atarsın. Kurtlar
kurt gecesi, kurt adam gecesi.
kurt adam gecesi mi? Ha harbiden. Beni at. Beni şaka yapma atma. Ama atlayayım mı lan? Hepsi senin için. Kanka ben neden kumalala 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 festa gibiyim? Kanka bu arada geriye bakarak koşarsan daha yavaşsın. Kumalala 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 festa kumalala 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 festa.
Ben kurtulup sanırım. Bak seni çeviriyorum.
Lingan gole gole.
Öyle kurt adam. Ya oğlum ben öyle kurt adam zannettim. Çık çık.
Çıkıyoruz.
Ya çıkıyor doğru lan.
Evet arkadaşlar.
Gel bir daha ya. Çık.
At e, modu da böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle.
Lan.
Hoşça.